Beşiktaş gündemi de bildiği gibi gerçekten çok yoğun. E, transfer, hatta şöyle diyebilir miyiz? Yazın, yaz transfer döneminin şu an itibariyle en sıcak takımı gibi gözüküyor. Rafa Silva, Paulista, Immobile. Sen ne düşünüyorsun Beşiktaş'ın genel transfer politikası hakkında?
Taraftar deyimiyle uçakları Beşiktaş indiriyor.
<laughs>
Doğru, doğrudur. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre sönük kaldığını transferde bu zaman diliminde söyleyebiliriz. E, bu da normal. Yani e, Fenerbahçe ve e, Galatasaray geçen sene kadrolarını büyük ölçüde kurmuşlardı. Belli noktalara belki iki üç takviye ihtiyaçları var ama Beşiktaş'ın çok ciddi manada e, bir revizyona, bir değişime ihtiyacı olduğu için e, Beşiktaş transfer döneminin en etkili, en flash takımı oldu diyebiliriz. Ama bu devam edecek mi? Edecek gözüküyor. Çünkü Beşiktaş'tan buradaki farkındalığı şu: Beşiktaş iyi oyuncular, yıldız oyuncular, beklentilerin üzerinde yıldız oyuncular getirerek daha sansasyonel bir transfer dönemini geride bıraktı. Ya devam ediyor en azından, bırak demeyin.
Abi, e, abi şöyle devam etmek istiyorum. Hüseyin Yücel dün, e, dün veya ondan önce gün dedi ki transferde es verdik dedi. Sen katılıyor musun? Ya sence Beşiktaş transferde es vermeli mi?
Yani oradaki söylemek istediği şu, kamptan söyledi. E, Zaten e, Immobile'yi transfer etmiş, Rafa Silva'yı almış ki Rafa Silva çok önemli bir yıldız. E, Türk, e, Türkiye Süper Ligi'nde fark yaratacak nadir oyunculardan bir tanesi. E, hem sol açıkta, hem forvet arkasında, hem sağda çok farklı yerlerde oynayabilen e, çok özel bir oyuncu. Ve e, futbolunun e, yazında, yani en fazla verimli olduğu dönem, e, yaşı itibariyle de verimli itibariyle e, geçen seneki performansına baktığımız zaman e, hakikaten e, Beşiktaş'a hem skor anlamında hem de asist anlamında çok e, gol üreteceğini, e, sonuç üreteceğini gösteriyor. Bu da önemli bir adım. Beşiktaş'ın uzun süredir böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. E, orayı bir türlü dolduramamış Talisca'dan sonra. Şimdi orada e, Van Bronckhorst'un elinde çok güçlü bir isim olarak, figür olarak duruyor ki Beşiktaş'ın bana göre şu ana kadar yaptığı en e, önemli transfer Rafa Silva transferidir. E, şahsen bir futbol sever olarak da bu heyecanlandırıyor beni. Yapacakları, e, Beşiktaş'ın transferine gelirsek şöyle bir süreç var. Beşiktaş yönetimi e, geçen sene Fenerbahçe ve Galatasaray'ın arkasında kalan bir Beşiktaş vardı. E, kadro zenginliği olarak yarışmada işte kırk elli puan geriye düşerek bunlar dezavantajlardı. Beşiktaş yönetimi de o anda her türlü ekonomik riskleri de üzerine alarak bir hamle yapıyor. Diyor ki ben de bu oyunun içerisindeyim. Hem yıldız transferlerimle, hem hocamla, hem taraftarımla e, bensiz bir lig oynanamaz e, diyor ve bu mesajı güçlü bir sesle söylüyor. E, ama şu da var zaten, işin güzel tarafı da şu, belki de futbol adına ironik tarafı da bu. Geçen sene Beşiktaş bu kadar ligde kötü olduğu bir dönemde Ziraat Türkiye Kupası'nı alarak bir kupayla kapattı. üç Ağustos'ta Yani Süper Kupayı Galatasaray oynayacak. Belki iki kupayla kapatacak. Yani Fener'in Galatasaray'ın, e, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın bu kadar yatırım yaptığı bir dönemde, e, Fenerbahçe'nin kupası kapattığı bir e, sezonda bir kupayla kapatmak e, Beşiktaş adına zaten bir başarı. Bir de Beşiktaş'ın iyi olduğunu düşünün. Güçlü olduğunu düşünün. O zaman e, oyun şekli de, e, ligin e, tavrı da, tarzı da değişecektir diye düşünüyorum. O yüzden özellikle bu üç transfere e, olumlu bakıyorum. E, ama maliyetleri var. Maliyetleri ayrı bir konu. Ama buradaki temel sorun öncelikle kamuoyuna verilecek mesajdı. Yani Beşiktaş taraftarı e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın arkasında e, kalmayı hiçbir zaman istemez. Bunu da ummaz ve bir reaksiyon gösterilmesini bekliyordu.
Evet.
Orada da para hesabı yapmaz. Yani orada bir duruş gösteriliyordu. Ben geçen sene Ramos transferi olduğunda da e, benzer şeyi söylemiştim. Şimdi o gün Ramos transferi evet pahalı bir transfer ama Beşiktaş'ın, e, Fener'in ve Galatasaray, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın yapmış olduğu hamlelere karşı e, bir hamle olması açısından bir proje transferi olması, bir psikolojik e, cevap verme, bir e, reaksiyon verme transfer olmasından kıymetli e, düşünülebilir bulmuştum. E, kamuoyu haklı olarak ekonomik nedenlerden ayrışmışlardı. Bugün de e, benzer şekilde yine eleştiriler görüyorum. İşte Fatih abi çok rakamlar yüksek, işte maaşlar yüksek. Doğru mu? Doğru. Evet, yüksek. Ama Beşiktaş'ın da bir e, duruş, bir reaksiyon vermesi gerekiyordu. E, bazen e, sosyoloji dersi e, matematik dersinden daha önde olabilir. İşte bu işin sosyolojisi bu dönemlerde e, camianın motivasyonunu kaybetmemesi için, taraftarın kaybetmemesi için böyle reaksiyonlar verebilir. Tabii ki bir de şöyle var, yani e, çok transfer yapılıp e, çok paralar harcanıp hiçbir sonuç alınamadığı yakın tarihte dönemler de gördük.
Evet.
Yani, yani burada Beşiktaş taraftarının beklemesi gereken, umduğu bu transferlerin sahada iyi sonuçlar vermesi. Yani Paulista da beğendiğim bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu, orayı toparlar. Onun yanında bir so
İyi eklemeler abi hepsi. Teker teker isim olarak baktığımızda gerçekten iyi eklemeler ve Beşiktaş'ın aslında e, eksik olan tarafı gibi söyleyebilir miyiz bunu? Beşiktaş'ın bir e, takım omurgası eksik gibi duruyordu çünkü her zaman. Çünkü şimdi artık sağlam bir stoper e, ve şunu eklemek istiyorum konusu açıldı, açıldı, açıldığı için. Abi Gedson hakkında ne düşünüyorsun? Gedson sence takımda kalacak mı orta saha kurgusu için?
Yani Zenit, e, orada Amir de dönüyor. Yani orada e, nasıl bir oyun istediğinizle alakalı. Ya ben e, Gedson'un kalabileceğini düşünüyorum. Hani teklifler var. Zaten yüzde ellisi Beşiktaş'ın.
Hı hı.
E, yani satış olur mu? Zenit bir para önerdi. Doğru görüşme ama e, sanırım İliç'i aldılar onun yerine ve Gedson olayı da biraz rafa kalktı. E, Beşiktaş bir niyetlendi Gedson'u satmaya. E, o rakamlara satılsaydı uygun görürdüm ama e, Gedson da kalacak gözüküyor şu anda. Yani o rakamları e, bulması mümkün mü olabilir. Çok yetenekli bir oyuncu. Kariyeri de çok şey, yaşı da müsait ama e, bazen işte doğru yerde bir Şampiyonlar Ligi yapmış olsaydı mesela Beşiktaş, Gedson'u bütün dünya Şampiyonlar Ligi'nde izlemiş olsaydı daha rahat satabilirdiniz. Ya da Avrupa'da daha başarılı işler yapsaydınız daha rahat satabilirdiniz. Böyle bakmak lazım konuya. E, ama Gedson bu takım her zaman oynar e, ve iyi takımda daha da iyi olabilecek bir oyuncu. İşte El Musrati için şunu dedik işte ya orada El Musrati'nin paslarını, ara paslarını, uzun paslarını anlayacak oyuncu profili yok.
Tabii ki de.
Yeterli değil falan demiştik. Yani bir, bir gerekçedir, doğrudur. Oyuncu daha iyilerini göstermiştir. Şimdi daha iyi oyuncular geldi. E şimdi o açıdan bakacağız. Evet, o gün geçen sene devre arasında alındığı için Al Musrati'yi çok eleştirmedik. En azından dedik ki bir bekleyelim. Belki de iyi bir takımda daha iyi sonuçlar verebilir. Çok aceleci davranmayalım dedik.
Kesinlikle.
İşte bonservisten dolayı eleştirmişti. Ama bu sene onun da performansı artık şey kalmadı. İyi oyuncular da geldi. Daha da güçlü bir kadro kuruldu. O yüzden Muçi'den de El, El Musrati'den de daha iyi performanslara imza atmasını bekleyeceğiz. Uyum sorunu da ortadan kalktı. Yeni bir hoca, yeni bir mantalite, yeni bir süreç. Ee, o zaman e, performanslarını göstermelerine engel hiçbir durum kalmadı. Ama takviyelerle ilgili farklı düşündüğümüz konular var. Yönetimin bu anlamdaki sosyolojik olarak hamlesini, biz de buradayız demesini çok önemsiyorum. Sevgili bizi dinleyen, e, izleyen arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Yani siz güçsüz göründüğünüz zaman futbolda, yani Beşiktaş bak oyuncu transferi yapmadı, Beşiktaş'ın kadrosu vasat, Beşiktaş'ın kadrosu kötü dediğiniz zaman önce hakemler size e, vasat muamelesi yapıyor. Bir bakıyorsunuz bütün takdir hakları güçlüden yana. Maalesef böyle ülkede böyle bir hastalık var. Herkes güçlüden yana olmak istiyor. Haklıdan yana olmak isteyenlerin sayısı giderek azalıyor. Maalesef bu hastalık yani. Fenerbahçe güçlüymüş, hadi onun lehine çalalım. O Galatasaray şampiyon oluyormuş, çok güçlü kadrosu varmış elinde vesaire falan. Yani Galatasaray'dan yana olalım takdir haklarında falan. Medya hakeza öyle. O yüzden ben benim benimsediğim bir tavır değil.
Kesinlikle katılıyorum buna.
Ben güçlüden yana tavrım yok. Beşiktaşların da belki yana tavrı yok ama e, şunu biliyorum ki e, çok e, güçsüz görünmeyeceksiniz Türk futbolunda. Çok güçsüz kalırsanız e, bir bakmışsınız e, hep ötekileştirilmişsiniz.
Kesinlikle.
O yüzden Beşiktaş'ın güçlü
Abi bizim ülkemizde oyunluktan çıktı gibi artık yani futbol. Eee, bambaşka şeye evrildi artık. Yani her türlü, eee, kullanılabiliyor. Eee, sen